Uygulamasına geçti.
Bu gece televizyonda da hiçbir şey yok.
Sivas'ta ise karla dolan caddeleri temizlemek için iş makineleri aralıksız çalıştı. Batman'da ise köylüler yollarını açtırmak için bir kişiye hasta
Ben bakarım.
Mavi, konuşmak istiyorum seninle. Konuşmamız lazım.
Bir dakika.
Trafoya tırmanan TEDAŞ çalışanları inin komutuyla inerek ekranlarınıza gelmesine yardımcı oldu.
Ben çıkıyorum biraz.
Şanlıurfalılar da karlı bir
Bir yere gidelim mi?
Yok, burada konuşalım.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Buraya geldiğine göre biliyorsundur mutlaka. Ben kapıda görünce beni tutuklamaya geldiğini düşünmüştüm.
Doğru. Aslında öyle yapmam gerek. Ama bu benim sorularıma cevap getirmez.
Sor o zaman.
Bak. Birbirimize yalanlar söyledik. Tamam. Ama sevdik de birbirimizi. Bu sevgi de yalan mıydı?
Yalan değildi belki de. Ama büyük bir yanılgıydı. Şimdi maskelerimiz yok. İki başka insanız. Ve bu iki insanın birbirini sevmesi mümkün değil. Çok tuhaf ama biz düşmanız aslında.
Mavi. Bak hayatını değiştirmek istersen elimden gelen her şeyi yaparım.
Hiçbir şey yapamazsın Çınar. Seninle tanışmadan önce de karanlığın içindeydim. Senin o aydınlık dünyanı tanımıyorum. Aslında merak da etmiyorum.
Yalan söylüyorsun.
Tabii. Şimdi en doğrusunu yapıyorsun. Hırsızın söylediklerine inanılmaz zaten. Bizim alemde de polisin söylediklerine.
Sus! Senin esas yalanın hırsızlığın değilmiş. Sen en büyük yalanı duyguların hakkında söylemişsin.
Anlamıyor musun ya? Bunun bir önemi yok. Çünkü şu anda bir hırsızla bir polis konuşuyor. Mesele çok açık. Mavi'yi unut Çınar. Çünkü sen artık benim için peşimdeki polislerden birisin. Onun için de benim kaçmam lazım. Hadi eyvallah.